Samsun Atakum'un en geniş bir artı birlerinden birindeyiz. Çok ferah bir daire. Şu mutfak ayrı. Geniş bir salonumuz var. Bir odamız daha var. Binanın şu an en güzel dairesindeyiz. Pencere kısmından bakalım. Dış cephesini görüyorsunuz. Betopan. Muhteşem bir doğa deniz manzaramız var. Binanın en güzel, en geniş dairesindeyim şu an. Balkonun genişliği otuz metrelik caddeye, bulvar yoluna cephe olan bir yer. Yeni sanayi bölgesine çok yakın bir noktadayız. Yakın zamanda burada daire fiyatları, bir artı bir fiyatları otomatik olarak bir milyon ve çok üzerine çıkacaktır. Şu anda bunu söyleyebiliriz.